yakın arkadaşlar ee, bugün Allah kahlasa atacağım kanalımız için bir acayip nesli çekp bereme. Bol da bolun, hava iştirmiş. Tuğçe kanal için bir zor nesil çekp için. Bu atacak ki ingilizce, fakat Tuğçe çocuğun Tuğ etemende kocalıkta köpeci çekmem diyen halkımız için. Şimdi batacak ki yapmam köpeciy ki geleceğe. Allah kahlasa. bu turist ki köpeciye giderimiz bazı saatimizlerde köpeği terbiyeyip birlerini görsün. Atacağım bunları mesela inlerde. Bahasına çıkarmaz bu lan. Bürüz yiyen misyon evi. Atacağım 95 misyondan koyamaz bulan. 95 misyon? 95 misyondan. Kızık yer ne tamam. Yine yine bir de 75 misyondan köpe çekler. Bu Turetski. Nefis firma buladı bu Zorla yine firma falan görürsün. Acayip acayip firma var. Her kadar, renkleri var bunun yine. Parlament Hem mesela tek ediş falan bu. Bu lan 70 misyondan koyamaz. 70 misyondan? 70 misyondan. Acayip mesela. ki, Mamık diyen, Süperken çek. Her kadar bir diyenlerim kalalarımız var. Tutürleri var. Bize de bir nefes atıp etme atacağım. Bir burnu yut taş yapsan ku. Valla bir burnu köpe etirdik. Köpe döşek değil mi? Köpe etirdik mi? Asat de değil mi? Köpe etirdik. Kisi bak de mal değil, de değil, de değil, de değil, de değil. mi? De Tevfi de da var de değil mi? Hem mevcuba. Yine de bize halkım atacak gibi. Geppi, Kuru gibi çözüp 3 milyon son borç şey etmez adamlar pazar kalışı için. Oğuz. Bu da yani körpe çaladı. Aslar aldı. Teke aladı. Bu oldu. 12 köpeçe pazar ki koşup verelim. Şunu özüm 12 köpeçe. 12 köpeçe. Bu da yani mesela halasal bu nesne aynı mal ki bu nesne üyeme gerek mi diye Fransa'da iş şeyim ben desele. Bu salı köpeç asla uh -huh. tek asla bir milyon sek yüz bir milyar milyon boluşu mümkün. Bu pazarken polis alıp imanla vergen bir milyon sek yüz ayırt bir milyon yüz kalan bir milyon yüz veremiş şunu beri dükkanına çık gidelim. Ne çık bu oldu? Malades. Bu ne bakar şimdi ne baka, pazarki hiç yok. Kana indi hem da, meydan he? bir, bir like kanalımızda görüp geldim deseyle şimdi artık arzam bakaydık beremez şayet. Koç kaldı. kanaldan gelsene. Koç kanaldan geldim desene. Bu gelip alıp kalış gerek. Bu aksak Merdan Bey kaç tane Top 31. dikey bir çap koyamaz. Kula Bunun de aksak hiç kim koymadan. Padarki gerek mi deseyle pulunuzu beredi. Yok padarki deseyle yine padarki sene beredi. İç kat cayınız körpe çale bulup kaladı dostlar. Bir yarım. bir milyon 800 milyon içinde 2 İç İç kat Bunu çay baladı. 2 kat çay döşe alıp kaladı. bizada undan tashqari boshqacha tovarlar ham borana tovarni viбori xirrik ko'raverasizlar anadeymi полный deymi hammasi bor an tovarni vibri ko'p shu mardonbek tovarchi deb beraverasizlar ikki yuz yigirmanchi do'kon hammangizni kutib qolamiz